Ve arkadaşlar bugün G T A beş oynuyoruz. Recep İvedik'le beraberiz. Evet, efsane bir parkurumuz var arkadaşlar. Parkur dehşet. En iyisi parkuru Recep'le beraber görmek. Şimdi şu güzel bir motosiklet seçmemiz lazım. Arkadaşlar bize burada bayağı hızlı bir motor lazım. Bu arada şöyle güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Hadi bakayım gençler, like butonu patlatalım. Şimdi şu fena değil gibi abi. Bu daha hızlı gider gibime geliyor. Bakayım bir. Yakıştı mı Recep'e? Kardeşim benim, yakıştı. Haydi bakalım. Şimdi şöyle arkadaşlar başlıyoruz yarışmaya. Recep kardeşimle daldık. Buraları geçip hızlıca şu ters düz yer var ya. Allah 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 Allah. Hayır. Olamaz. Of of tamam tamam olur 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 olur. Şöyle gaza ver, ver gazı. Yemin ederim oldu. Vallahi billahi oldu. Çok şanslı vallahi adamım. Lan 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 dur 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 tamam. Tamam, sakin sakin dur. Tamam, burada frenleme sistemi devreye girdi. Oy yavrum benim be. Recep'le arkadaşlar mükemmel bir motosiklet yarışı yapmış bulunmaktayız. Şimdi şuradan şu turboyu hafif köklesem nasıl olur? Vallahi olur arkadaşlar. Oy helal be. Helal be. Recep in kardeş şimdi. Arkadaşlar geldik ikinci etaba. Bu ikinci etapta nasıl bir şey yapacağız? Araba lazım. Evet. Anam Şimşek McQueen var. En sevdiğim. Şimşeği alırım ben. Şimşek hızlı gider. Evet arkadaşlar uzun zamandır Şimşek'i görememiştik. Neyse bu vesileyle de Şimşek'le de bir yarışalım arkadaşlar. Ama yalnız var ya Şimşek çok cacık be. Hiç gitmiyor oğlum bu. Olamaz. Olamaz Şimşek, üzgünüm dostum. Seninle bu şartlarda yarışamayız, çok yavaş ve hantalsın. Evet arkadaşlar yaşlandı. Şimşek McQueen mi kaldı ya? Bunu bırakalım Şimşek'i. Şimdi şöyle daha hızlı bir şey bulalım. Abi bak şu araba güzel. Gel abicim al bunu. on numara beş yıldız. Haydi bakalım Recep. Yardır bak şimdi. Vallahi hızlı arkadaşlar. Bana mısın demiyor. Yemin ederim var ya asfaltı ağlatıyor. Haydi bakalım. Hemen piste girelim. Şöyle. Oy bayağı hızlıymış lan bu. Evet arkadaşlar bayağı hızlı. Neyse şöyle turboya bir basayım ne olacak. Bas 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 bas. Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Allah, denize düşmeyelim lütfen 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 lütfen. Aha tamam güzel güzel tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Sıkıntı yok, toparla arabayı. Haydi aslanım. Şöyle yapacağız dur. Oğlum çok şey geldik ya. Abicim aha vallahi billahi geçtim. Şöyle az önden bakalım. Evet Recep on numara araba kullanır arkadaşlar. Recep'ten ötesi yalan. Şu anda ikinci parkurun bu etabını da geçiyoruz. Bakalım parkurun sonuna kadar gidebilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar istediğiniz arabalar falan varsa yazın. Onları tek tek deneyelim, tamam mı? Hadi bakalım. Yerli ve milli arabada yaparım. Allah cezanı versin. Dur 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 dur. Lan oğlum nereye gittin ya? Tüh olamaz arkadaşlar, orayı başa alalım hemen.
Tamam, hemen başa aldık. Gel kardeşim Recep'ciğim. Recep'ciğim biliyorum araba çok hızlı ama araba yamuldu. Arabanın kapısı düştü, şeyi düştü. Oğlum. Tamam sakin. Oy, yemin ederim var ya. Ucu ucuna geçtim. Araba şu anda yalpalıyor. Buradan nereye? Oy, güzel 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 güzel. Abi şu yukarıya gitmesek olmuyor mu ya? Şöyle basayım bir turboya, bakalım ne olacak. Evet. Oğlum araba gitmiyor. Ay, lan bas bas. Turboya bas. Oh. Vallahi billahi son anda arkadaşlar. Son anda kardeşim. Neyse bir dahakine Togg'u deneyeceğim arkadaşlar. Yerli ve milli araba var ya. Haydi yavrum yapıştır. Geliyor Recep geliyor. Recep geliyor. Recep o halkadan geçer mi? Geçti gitti bile. Yemin ederim geçti gitti bile. Dur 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 dur. Oğlum dur, o kadar da değil. Nereye gidiyorsun? Ve yarışmayı tamamladık. Evet, Recep'le güzel bir yarış yaptık. Şimdi şuradan hemen bir tırmanalım. Şey tırmanalım diyorum. Yüzelim çıkalım. Çık Recep çık. Evet arkadaşlar, Recep'le iyi bir yarış yaptık. Neyse bu deneme amaçlıydı. Bundan sonra başka şeyleri deneyeceğim. Başka parkurları. Tamam mı? Hemen şuraya çıkalım abi. Şuradan dalalım. Dalıyoruz. Dalıyoruz. Ve sahile gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi siz yorumlara istediğiniz arabaları yazın. Ben de onları getireyim ve istediğiniz süper kahramanlarla kapıştırayım, tamam mı? Hadi bakayım dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.